Günü'nde sevgili Tan Sağtürk'le sohbet ediyoruz. Tan, hoş geldin.
Hoş buldum Gülay, nasılsın?
Teşekkür ediyorum. İşte sanatın, dansın bizi bir araya getirdiği bu günlerde böyle sohbet ederek daha iyi hissediyoruz kendimizi. Ben senin şahsında tüm dansa gönül vermiş olanların, dans severlerin Dünya Dans Günü'nü kutluyorum.
Evet.
Birkaç cümle söylemek ister misin Dünya Dans Günü için?
<clears throat> Tabii iyi ki böyle bir gün var. Yani bizi hatırlatan, gerçi bize her gün bayram diyebiliriz gerçi ama <laughs> tabii böyle bir günün olmuş olması 1982 yılında Uluslararası Dans Komitesi tarafından ortaya konulmuş olması verilen değerin de değeri de sağlamış oldu. Dolayısıyla çok da mutluyuz bugün çünkü çocuklarımızla daha fazla buluşabiliyoruz.
Evet.
Onların daha aktif olduklarını gözlemleyebiliyoruz.
Evet, kutlamalar da ard arda geliyor. Bir yandan korona günlerinde elbette tedbirler, ortaya çıkan son veriler, bütün bunları takip ederken o bir süreç ama bir yandan da kutlamaları evimizde gerçekleştirebiliyoruz. Ki sizin tarafınızdan baktığımda 23 Nisan çok anlamlıydı. Hepimiz için anlamlıydı ama 100.
Öyle.
yılda 100 çocukla 23 Nisan'ı kutladınız Tan Sağtürk Akademi olarak. Ve çifte kutlama bence, çünkü aynı zamanda akademinin de 20. yılı bu yıl. Herhalde çok özel bir hatıra oldu sizin için.
Evet. Öyle Gülay, gerçekten yani ona denk gelmesi, 100.
Evet.
yılın bizim okulumuzun 20. yılına denk gelmesi, benim sanat hayatımın 40. yılına denk gelmiş olması, 2020, bütün bunlar. Ama tabii biz aslında 23 Nisan'ı çok farklı bir şekilde kutlamayı planlıyorduk. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin içinde Devlet Halk Dansları Topluluğu, Devlet Opera Balesi kalabalık bir kadroyla büyük bir gösteri için organizasyona başlamıştık.
Evet.
Fakat korona tabii bizi evlere kapattı. Sağlığımızı sıkı tutmaya çalışıyoruz evde mümkün olduğu kadar kalarak. Fakat bir fikir doğdu ve bu fikri gerçekleştirdik. 100 çocuğu aldık. Uluslararası yabancı çocuklar da var bunların içinde. Eskiden bizim çocukluğumuzdaki 23 Nisanlara bir atıfta da bulunmak istedik aslında.
Evet, evet, o da çok güzeldi.
Evet, tabii yani onlara belirli bir koreografi gönderdik ve bu koreografiyi kendileri evde çalıştılar, bize çekim yaptılar, gönderdiler. Onları birleştirdik. Müzisyenlerimiz çaldı. Angelika Akbar
Hı hı.
ana bölümü çalmış oldu. Çok değerli sanatçılar da vardı içinde Devlet Opera Balesi'nden. Dolayısıyla böylesine bir video olmuş oldu. Biz de çok mutlu olduk. Şimdi çocuklar soruyorlar 19 Mayıs'ta ne yapacağız diye. Yani bir etap sonrasını sorar hale geldiler.
Evet.
Muhakkak büyük bir motivasyon onlar için de hepimiz için. Şimdi korona günleri öncesinde de sohbet ettik. Hayli yoğun bir tempon olduğunu biliyorum o yüzden. En son sevgili Murat Karahan'la Troya çalışmaları için konuk olduğunuzda da anlatmıştınız. Çok keyifli bir zaman muhakkak senin için de. Evet, opera ve balesine yıllar sonra geri döndün. Hem de dansçı olarak döndün. Bu çok önemli muhakkak. Bir yandan da yıllar sonra dansçı olarak sahnede olmak gıpta edilecek bir durum. Bu olsa olsa büyük bir tutkuyla, aşkla olabilir diye düşünüyorum ama senin için nasıl bir anlamı vardı?
Ya Gülay, ilk yaptığım şey İnci Kurşunlu, İnci hocamı aramak oldu. O Ankara Devlet Konservatuvarı Bale Bölüm Başkanı, hepimizi, bütün bale camiasını Ankara tarafından yetiştiren en önemli insan. Şunu söyledim ona, ya ben 50 yaşıma geldim, sahneye çıktığım zaman kendimi bu kadar ferah hissedebiliyorsam, sahneyi hala da algılayıp çok mutlu olabiliyorsam sahne üzerinde, bu sizin sayenizde ve tüm hocalarım sayesinde. Dolayısıyla öylesine bir teknik kazandırmışlar ki sadece teknik de değil, bir hayat felsefesi aslında, bir bakış açısı oluşturmuşlar ki üzerimizde. Ben son derece mutluyum sahne üzerinde olmaktan. Yani ilk kez şöyle sana söyleyeyim, kendim için dans ettim. Gençlik yıllarımda tabii ki kendim için dans ediyordum ama daha çok seyirci için de ya da koreografların bize verdiklerini tutabilmek adına da birçok sorumluluğu taşıyarak sahne üzerinde oluyorduk.
Evet.
Şimdi artık sanki seyirci yok benim için ve o duyguya öylesine girebildiğimi hissedebiliyorum ki sahne üzerinde çok mutlu oluyorum. Bu Troya ile başladı. Sonra Göbekli Tepe Mabedi'nin Hüznü'yle devam etti. En sonunda da Antalya Balesi'nde Volkan Ersoy ve Armağan Davran'ın koreografisiyle Kamelyalı Kadın. Orada da Alexandra Dumas'ı canlandıracaktım ki genel provayı yaptık.
Evet.
Sonra dedik ki artık evlerimize kapanma zamanı geldi ve işte böyle ancak seninle böyle buradan konuşabiliyorum.
Bundan da en azından böyle iletişim kurmaktan da memnunuz bir yandan ama ne diyelim, biz 50 yaşı seviyoruz, öyle değil mi <laughs> bugünkü aklımızla, bugünkü duygularımızla?
Çok, çok, çok tabii. <laughs> Ya yani tabii başka bir olgunluk tabii. Başka bir olgunluk.
Evet.
Hele hele akademik çalışmanın içinde kalan bir sanatçı olarak ben ya da birçok arkadaşım gibi çocukları da anlayarak ve kavrayarak aslında yola devam ediyoruz. Ve o akademik düşünce biçimi de aslında hepimizi tekrar tekrar yapılandırıyor. Dolayısıyla bu 50 yaş süreçleri beraberinde bir olgunluğa dönüştürüyor. O da çok mutlu ediyor tabii hepimizi.
Evet.
Birikim önemli. <laughs> Bir yandan da şunu hatırlatmak lazım. Sen bale sanatının, dansın Türkiye'de yaygınlaşması adına, eğitim adına çok önemli bir tercih yaptın. Yurt dışında kalabilirdin. Dünyaca ünlü bir balletimiz olarak biz seninle yine gururlanırdık. Ama yurda döndün, okullar açtın. Bütün bunların ardından şimdi geriye dönüp baktığında istediğin mesafeyi aldığını hissediyor musun? Bana göre özellikle son dönemde büyük prodüksiyonlar, büyük görsel şovlar izleyiciyi de daha fazla çekti bale sanatına ama senin için geri dönüşleri de böyle oluyor mu?
Kesinlikle. Şimdi tabii bu büyük prodüksiyonlarla başlayayım ben.
Hı hı.
Murat Karahan'ın fikriydi bütün bunlar. Yani Devlet Opera Balesi Genel Müdürü olmasından sonra böyle büyük projelerle çalışmalar yapmak istediğini söyledi. Hepimizi bir araya getirdi tekrar. Ben dışındaydım artık operanın. Bir dönem baş dansçı olarak İstanbul Devlet Opera Balesi'nde çalışmıştım ama bütün bunları yapabilmek için de ayrıldığım bir süreç olmuştu.
Hı hı.
Öylesine bir birlik, beraberlik ruhu oluştu ki içeride. Şimdi tabii çok heyecanlıyız. Mesela Atatürk Kültür Merkezi açılacak.
Evet.
Neredeyse çatısı kapanmak üzere, orası da bizim evimiz olacak Devlet Opera Balesi'nin. Bu tip büyük prodüksiyonlar seyirciye ulaşmak adına, genel kitleyi etkilemek adına son derece önemli detaylar. Ben kendi adımdan şunu söyleyebilirim adıma. Çok da hesaplayarak gidemiyorsunuz bu konuda. Çünkü Türkiye'de ya da dünyada bir bale sanatçısının insanlar tarafından tanınıyor olmuş olması kolay bir iş değil.
Hı hı.
Bunu istediğiniz kadar körükleyin, yine de bu durumu elde edemeyebilirsiniz. Bu kendiliğinden böyle gelişti ama şunu da yaptım ben tabii. Özellikle Doğu Anadolu'da açtığımız okullar, yani Diyarbakır'dan başlamak üzere, Elbistan, Kahramanmaraş, Kayseri, Gaziantep ya da Karadeniz'de Samsun, Trabzon gibi buralarda o zamanki olağanüstü hal zamanları açılmış olan okullar oldu ve bu okulları da yerleştirerek o şehrin okulları haline getirdik.
Evet.
Bunlar Cumhuriyet tarihinin ilk sanat okulları haline dönüştü orada. Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı.
Evet.
Dolayısıyla bunları yaparken bir de söyleşilerle de yapmak durumunda kaldık. Çünkü insanlara anlatabilmemiz gerekiyordu yaptığımız mesleği.
Evet.
İşin sonunda halkın teveccüh ettiği bir sevdiği, saydığı sanatçı haline döndüğümü düşünüyorum ve bunu da korumaya çalışıyorum açıkçası. Çünkü her ne ağzımızdan çıkarsa bu orada kalıyor.
Evet.
Özellikle bale konusunda çok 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 dikkatli davranmaya çalışıyorum. Biliyorsun mesleğimiz işte ülkede çeşitli tabuları da var. Erkek yapar mı, o yapar mı, bu yapar mı gibi. Bunları kırmak için çok uğraştık. En nihayetinde belirli bir yere kadar getirebildiğimizi de düşünüyorum.
Evet.
Tahmin ettiğimin çok ötesine taşınmış oldu aslında tabii. Yani bir ülkede İlk olmak nasıl bir duygu diyen yabancı basın muhabirlerine cevaplar hazırlamak durumunda kaldık. Bu çok özel bir şey bence.
Evet.
Bunu koruyacağız, daha da geliştireceğiz ve yeni gelen nesil bunu alıp çok çok daha ilerilere götüreceğine eminim şu anda konservatuvarlardaki öğrencileri gördüğüm zaman.
Aldığımız mesafe önemli. Dolayısıyla bu yönde projelerin devam edeceğine de ben inanıyorum. Korona günleri de geçecek. Yine yol alacağız birlikte. Ben çok teşekkür ediyorum. Bu arada sosyal medya hesabın üzerinden evde hayat nasıl geçiyor kısmını da çok keyifli izliyorum. Evet, çocuklarla aile olarak evde olmak da şu aralar güzel bir fırsat. Bunu da değerlendiriyorsunuz. Çok selamlarımı, sevgilerimi gönderiyorum tüm evdekilere.
Çok çok teşekkür ediyorum. Evde işte bir plan yapmaya çalışıyoruz. Hareketsiz kalmayın diye çok öneriler getiriyorum. Bunun için de bir çalışma yapıyorum. Fizyolojik kitaplar alıp okuyup biraz araştırmaya çalışıyorum.
Evet.
Bazı doktorları da arıyorum hatta bu konuyla ilgili. Gerçekten hareketli olmakla hareketsiz olmak arasında çok fark oluşuyor. Hem fiziksel anlamda hem mental anlamda. Bizim hareketi hiçbir zaman bırakıyor olmamamız gerekiyor.
Evet, evet.
Onun da formüllerini bulmamız lazım diye düşünüyorum.
O zaman Tan <laughs> Sağtürk'ü takip edeceğiz diyelim.
Çok teşekkür ediyorum ben de.
Görüşmek üzere Tan. Çok teşekkür ediyorum katıldığın için.
Ben teşekkür ederim Gülay. Kolay gelsin.
İyi akşamlar diliyorum.